Oğlum kırk can tek mermi lan. Ya bir can demesi şey. Hani kırk can tek mermi ya. Vandal'la Phantom'da yakınsa falan. Ondan. De ölmedi adam.
I know that song that's like Mount Everest ain't got shit on me. Cause I'm on
I'm on top of the world.
One behind, flank. One flank, guys.
Oğlum onu ben kırardım. Sen niye mermi verdin? Ah be.
Behind, behind, one behind.
Yeah, it's okay. Ölmemem lazım ona. Bir canım var.
I'm low. T-spawn.
I'm low as well. We all low guys. We all low.
Door, door. I can go for Jett.
Ölürken bunu yapacağım.
I go push him.
Guys, I'm one H P. Don't peek. Hello. Hello.
One second, one second. Nice. Let's see, see.
Push into me. I'm one H P.
Seni bilmiyor.
Looking.
You can pick your contact.
İnat değil mi? Ölmüyorum.
Ya stun atmadım oğlum o bridge buna.
Close left. Behind box.
I go, I go. Okay, okay.
Bir düşman kaldı.
Ten, that's ten. At my ping. A door, door.
Tower and gate.
We need to push side, guys.
I have to flash.
I flash. Uh, I flash the side.
Duman indi.
Right. Uh, tower, tower, tower.
Yakıştıramadım.
Tower.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var Metin.
Sorry, sorry, no, no, no. No, no, no.
Yes, yes.
Yeah, close to side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice try.
Adamların üçü de buradaymış.
I can I stun main again and I flash.
Çekilin yolumdan.
I flash main.
Behind.
Evrim döndü yemin ederim.
Full stun molly. Pushing.
Close. Yes.
Nice. Maybe we'll for breach care, breach flash. He will come.
<clears throat> Can we go back fast maybe?
Yeah, let's go.
I mean at least three here.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ah, let's go back fast. No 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 no. He's B main. He's baiting B main guys. I'll smoke for him.
Duman indi.
Let's go A fast. I'm gonna smoke.
Duman atıyorum.
Ready?
Kuvvet işareti kurdum.
I stun side.
Gökte ne var? Al. Dibine.
City.
Spike A'da düştü.
I'm planting.
You have smoke?
No.
Ayakta kalan son oyuncu.
One left side half.
Wait, wait, wait. We double flash, okay? You flash close, I flash deep.
eighty Reyna half.
Oh, it's close. It's close.
Reyna dish guys.
It's in the smoke. Nice. I take bomb. Okay, you plant. Uh, can someone plant and drop bomb?
Duman indi.
In smoke, in smoke.
Yük kalmadı. Spike taşıyıcımız düştü.
It's uh,
Spike A'da düştü.
one more, one more.
Bir tane site'e çıktı, bir tane site abi.
Side, side.
Yük kalmadı.
Ben sit out.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike taşıyıcı.
Bir düşman kaldı.
Side left.
Gökte ne var?
Nice.
Yalana bak ne helal.
Oğlum zaten belki ultiye ölür la Metin.
Good job.
Bilmiyorum ki.
Tower.
Tower.
I have spike.
Spike B'de düştü.
Duman indi.
Two tower out.
I have spike on under guys.
Arena low, minus one hundred. Arena low still.
Ayakta kalan son oyuncu.
Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Oh,
Main gelir abi.
I have spike on under guys.
so close.
Nice ulti. Güzel ulti attı bizimki de ya.
Two main.
Yakalayamadım.
One more main. Uh, chamber main.
Spike B'de düştü.
Geçtim.
Two. Both, both uh, tower, both tower, both tower.
One tower.
Two.
Gökte ne var?
B'de.
You still
Bir düşman kaldı.
That was below tower or something.
Duman atıyorum.
Çekilin yolumdan.
Dibine. Yük kalmadı.
Can we, can we take that?
Burası.
Come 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 with me.
Dolduruyorum.
We have spike. Let's go middle bro. Adam biraz paranoyak olsun neredeyiz diye.
Spike burada.
main gelir abi.
Can we cross together?
Bu da sonuncusu.
Her chamber arkaya trap, trap bırakıyor oğlum. Ben smoke atıyorum trap'e. Trap burada. Niye buraya ikinci smoke atıyorum zannediyorsunuz?
Bonkör birileri var mı?
Şurada trap'i.
Burası.
O yüzden oraya iki tane smoke atıyorum. Hani birincisini buraya tutmak için atıyorum. Bizim onlar buraya baskı verdiği anda buraya da atıyorum.
Burası.
I mean, I mean A side. Sorry.
Ben tower duydum abi.
Power duydun.
Duman atıyorum.
Cross'um tamam gel gel.
Nokta.
Just report this chamber guys. It's A. It's behind me.
Dibine.
I'm coming.
Spike yerleştirildi.
Wait for me, wait. Do we have info on uh, where they are?
One side, bridge side.
Uh, one inside, one I.
Okay, I'm stunning side. Wait, wait.
I'm gonna smoke uh, heaven.
Yeah, two flash.
Duman atıyorum.
I'm damage aftershock.
Tam bu.
No, no one there bro.
Oh.
Both tower.
Tower. I flash tower. Wait.
Can you fake defuse for me?
Yeah?
Out.
B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Out, out.
Gerçekten iki flash'ı da duruyor ya adamın. Aha.
Son sayı.
Metin gel koşalım bir yerlerden kardeşim.
İnsan alışıyor.
Yürü abi ya.
Guys, I think we push into, we give them entries.
Allah aşkına. Not about this bro. I took one entry like here and
Orada. Orada.
chamber looking.
We we die, uh, we, we die, uh, T spawn.
Bridge, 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 stun here, stun here, bridge.
Buraya dikkat.
Buraya stun geliyor abi buraya.
Wait, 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 ping, ping. B main?
Haberin olsun.
Okay.
İzle ve öğren.
Kardeşim
I stun, I
Ee bilmiyorum.
stun'dan vuracağız adamları.
stun, I stun.
Rahat olsana ya. Hazır ol.
Kuvvet işareti burada.
Run.
Burası.
Koş. Koş.
Orada.
I think all dish or all main.
Var var burada var. Var.
One main.
I flash A main, okay?
Sağın arkandaymış abi.
Dish, dish.
Adam bizi...
Olsun.
Dish.
Kaç tane, sende kaç tane delay vardı abi?
One side, one dish. Side and dish, side and dish.
Spike yerleştirildi.
Bro bende on saniye falan delay var ya.
Bir düşman kaldı.
Ama ghostlanıyorsak şaşırmam, alıştım artık.
That's low, low H P. Minus one hundred twenty chamber. Left.
Az önce karşımızdakiler geldi yine. Bekleriz biraz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse.
Good job.
Hiç hayra alamet değil abi bu. Bu gameplay ne? Adam buraya trap e, T P koymuş.
<laughs> Değil mi? Adam buraya eğilmiş bekliyor.
T P koymuş abi. Abi bak şimdi mantıklı diyeceğim.
Ha?
Buraya T P koymuş. Adam burada.
Ha, sen diyorsun ki buraya T P koyan bir insan niye buraya yatsın?
Ne bekliyoruz
Aynen abi. Bana
Doğru,
acaba?
mantıklı bir şey söyle tamam diyeceğim.
mantıklı. Ghost olabilir. Çok mantıklı lan.
Okay, drop one Jett.
Harbi lan chat.
Hani önceki elde bir şey demedim ama Bind'de bana şey atıyorlardı abi.
Chamber'ın burada T P'si var.
Neden ona? Tak peekler atıyorlardı. Ben hiçbir şey anlamıyordum.
Bak harbi Chamber'ın burada T P'si var. Chamber'ın burayı, burada olması gerekirken T P atıp adam buraya saklanmış lan.
Burası. Burası.
Garip.
Her pushladığımız yerde de bekliyor. Zaten arcade'den pushladık.
Orada.
Arcade'de arcade'de
Gel pushlamayalım bu el ya. Ya da şu orba alacağım, gelsene Metin, korusana beni.
Duman indi.
Nanayı yedik.
Duman indi.
Metin kardeşim, smoke'un içinden çıkmaya hazır ol.
Uh, Chamber, chamber and breach A main.
Dish and main.
Hazırım.
Tam alnının ortasına.
Öldü kardeşim. Kaç.
Dibine.
Coming B.
Gökte ne var?
Nice kardeşim.
Spike B'de düştü.
Metin yüz altı vurdum Brimstone'a.
Bir düşman kaldı.
Öldü. Reyna'yı hiç vurmamışım. Bilmiyorum nerede.
İşte bunlar
Nice.
They smoke A main, they smoke A main, they fighting for this.
Okay, I'll smoke as well.
A main.
Duman atıyorum.
Just you also fight.
Brim, uh, Brim.
Fightlayın lan orada. Meto bekle.
Yes.
Adamların smoke'un açılması lazım.
After this smoke, I flash.
Bekle bak. Göz, burada görürlerse anlarlar fake'i. You need to take there bro. I smoke for you.
I'm flashing main, I'm flashing main.
Yeah.
Spike A'da düştü.
Smoke atacağım, side'a alalım.
Gözlerini kapatalım.
We don't have main, we don't have main.
Duman indi.
Come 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 B, come B, come B.
Come B, come B, come B, come B, come B.
We coming B.
Arcade'e al, arcade'e al Metin, arcade'e al.
Coming.
Alacağım alacağım. Tamam.
Sen altta kal, ben üstte kalacağım. Kal böyle.
I take I take ult. I have orb after I plant.
Later.
Cover me.
Dibine.
Bir düşman kaldı.
Nice.
I have ultimate, guys. Chill, chill. I ult this guy.
Aa.
I ult.
Kuvvet işareti burada.
Coming to you.
I insta ulting.
Hey, under under window.
Vay be.
He has ulti guys. Nice.
Nice.
Ceketi değiştirecektim zaten.
Enemy.
Sıradaki A'da düşman var.
Dish one.
One dish.
I'm gonna smoke dish. Chill, chill. I smoke dish.
Duman indi.
One main, one main. Can you smoke main? One A main.
Yes, I have smoke for main as well.
Duman indi.
Bu dish flash atıp atlayacak buradan. Atladı valla.
One dish, I'm stunning dish.
She's not. He's out.
Bir düşman kaldı.
Dead.
He dead.
Spike A'da düştü.
I'm molly dish.
Should be nine.
City.
Oh, city.
Wait.
Oh, nice.
Wait, wait, wait.
Where bomb, where bomb? Bomb down here.
Nice.
Uh, breach stun and uh, stun first, and then brimstone smoke and and brimstone molotov.
Can we? Uh, okay, this time I think they will take dish this
You can just push.
Burası.
this time for sure.
Mm-hmm.
We, we need to push fast in my opinion.
Yep, yep.
Yeah, uh, just wait for the days.
Well, uh, maybe uh, jet jet dash, maybe insta dash here.
Hızlı ol.
Yeah, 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 yeah. I know, I know, I know.
I I flash and stun for you as fast as I can.
Duman atıyorum.
I flash.
Kuvvet işareti burada.
He's full.
Kill him.
No, he's twenty.
Nice, dead, dead.
From one H P.
Flashing this. I'm flashing.
Chamber operator.
Ne görecekler?
Side one. Nice trade.
Dead.
Spike A'da düştü.
Uh, one more. Close.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet?
Taraf değiştiriliyor.
Silah seçimi bir nevi kişilik analizi.
Son sayı.
I go play A side again.
Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz?
I'm stunning main for you. Uh, check the chamber.
I'm gonna smoke for you a-hole, okay?
Hmm? Do it, do it, do it.
Duman indi. Duman indi. Kuvvet işareti.
Coming.
Minus fifty chamber.
Spike yerleştirildi.
Nice. No H P that.
I have two flashes.
Dolduruyorum.
One arcade somewhere.
I'm flashing tower.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oho.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Wow.
Easy.
Maça bak.
I'm like, I, I think it's draw.
Tek tabanca.
Kanka bence senin algın da aldı iyice. Kankacım Reyna'nın site'de durması için hiçbir sebep yok bak. Nedenini ben sana söyleyeyim mi? Orada.
Taraf değiştiriliyor.
Eğer Brimstone'un Brimstone'un buradan agresif yapıyorsa Molly'si ve şeyi olan Brimstone. Hani nasıl desem smoke olan Brimstone. Delayleyebilecek bir Brimstone. Buradan agresif yapıyorsa bence site'da bir oyuncu yoktur. Yani çünkü bu çok ağır bir bait, anladın mı? Yani çok ağır bir bait yani.
Ben emekli olmam.
Kim verdi lan beraberliği?